Selam dostlar, bu videomuzda Bim'de satılan EKEN H dokuz dört K Ultra H D aksiyon kamerasının bir kutu açılışını yapacağız. Yani test olarak düşünmeyin, sadece kutunun içerisinde neler çıkıyor onlara bakacağız. Daha sonra test videolarını yapmayı planlıyorum. Şimdi daha önce EKEN aksiyon kamerasını araştırmış olan arkadaşlar H dokuz R diye bir modelinin de olduğunu bilirler. Şu an Bim'de satılan modeli H dokuz modeli. Peki farkı ne? Yani sonundaki R işaretinin tek farkı içerisinden uzaktan kontrol için kumanda çıkması arkadaşlar. Reader Remote olarak geçiyor. Diğer bütün özellikleri H dokuz ile birebir aynı. Evet, kutu bu şekilde. Türkçe bir kutusu var. Arka bölümde özellikleri yazıyor. Ultra H D dört K su geçirmez kasa, iki inç ekran, dört K otuz F P S, iki nokta yedi K otuz F P S, bin seksen p altmış ve otuz F P S. Yani içerisinden hafıza kartı çıkmıyor. bin elli miliamper bataryası var. Çıkış portlarından da bahsetmiş kutu. Üzerinde başka bir espri yok arkadaşlar. Hemen kutuyu açıyoruz ve içerisinde neler çıkıyor onlara bakalım. Ben de ilk defa açıyorum bu arada. Şimdi kameranın kendisi bu tarafta. Şöyle bir kutu içerisinde geliyor ya da paket diyelim. Kameranın su geçirmez kabı burada arkadaşlar. Direkt kameranın içerisinde. Buna daha sonra gelelim. Şurada bir şey var. Burada kullanma kılavuzu mu? Garanti belgesi. Bu tarafta kullanma kılavuzudur o zaman. Evet, güzel. Burada neler çıktığı görünüyor arkadaşlar. Hem onları kontrol edeceğiz hem de buradan bakacağız neler olduğuna. Burada su geçirmez kılıf diyor. Dediğimiz gibi kameranın üzerinde direkt. Montaj aparatı gibi gibi şeyler. Şimdi açalım, içerisine bakalım. Şöyle bir kutuda gelmiş. Kutu güzel de bunu gayet gelişi güzel bir şekilde sallamışlar, atmışlar yani bunun içine. Parçalar bu şekilde. Zaten sallantısından belliydi çıkan sesten. Şurada bir aparat var. Bu nedir? Kask montaj aparatıymış. Burada yazıyor arkadaşlar. Burada bir tane daha montaj aparatımız var. Ne iş yaptığına daha sonra bakacağız artık. Hemen bir tane daha çıkartalım. Bu nedir? Bu da montaj aparatı muhtemelen. Evet. Bu da montaj aparatı. Bunun adına ne demişler? Bisiklet bağlantı aparatı. Evet arkadaşlar. Bisiklet gidonunu şuraya bağlantı yapıp direkt sürmeye devam edebilirsiniz. Bu da montaj aparatının bir parçası. Burada bir tane daha montaj aparatı var. Bu zaten iki tane. Bunun bir tarafı gösterildiği gibi şuradan takılıyor dostlar. Yanlış mı taktık? Bence doğruydu. Neyse, bu şekilde montajı var bunun da. Burada bir tane daha kask montaj aparatı var. Nedir? Bağlayıcı teller. Çerçevesi var arkadaşlar. Yani su geçirmez kabı, kılıfı kullanmadığınız zaman bu şekilde çerçeveyle kullanabiliyorsunuz. Ayrıca tripod içinde burada bir girişi var çerçevenin.
Burada bir tane daha aparat var dostlar. Bu şekilde şöyle aparatlar var. Montaj aparatları. Son olarak bir tane de arka kapak koruyucu kılıfı var arkadaşlar. Başka da bir şey yok yani şu bir tane de şu şekilde U S B kablosu geliyor. Kamerayı da çıkartalım. Evet, kamera bu şekilde. İnşallah pil çıkacak içinden diye tahmin ediyorum. Evet, pil de burada. Pil de içerisinde geliyor arkadaşlar. Açalım. Kart yok diyor. Evet, kart yok, doğru. Bakacağız, test edeceğiz arkadaşlar. Şuradan tekrar kapatalım. Kap da bayağı sağlam bir şeye benziyor. Bunu da deneyeceğim yani suyun içerisinde, bakalım. Kapattık. Şuradan tekrar açabiliyoruz herhalde. Evet. Şimdi burada da aparatların nasıl montajlanacağı ve ne işe yaradığı ile ilgili ufak tefek bilgiler var. Buradan da yardım alabilirsiniz dostlar. Ayarlar ve neyi nasıl yapmanız gerektiği ile ilgili birçok bilgilendirme yapılmış Türkçe halinde. Arka bölümde de garanti belgesi var. Şunları tekrar bir yayalım şöyle son olarak. Evet dostlar, aksesuarlar ve kamera bu şekilde bir kutu içeriğiyle geliyor. Bilgilendirme amacıyla çekmiş olduk. Bir sonraki videolarda EKEN H dokuzun video testleriyle ilgili birkaç video çekmeyi planlıyorum. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.